Evet, merhabalar arkadaşlar. KUSKUSPLAYZ ve Koyun Mike kanalı olarak birlikte bir video çekeceğiz. Yanımda Yaman var, Koyun Mike kanalının sahibi. Nasılsın Yaman?
İyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta bir o haritaya gireceğiz. Orada bir sürü oyunlar oynayacağız. Kupa kasacağız falan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi evet parti oluşturduk ve girdik arkadaşlar.
Şimdi bir oyuna giriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve girdik oyuna arkadaşlar.
Ve Koyun Mike kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Aynı şekilde benim kanalımda bunları yaparsanız sevinirim.
Hadi oyuna başlayalım.
Ve arkadaşlar bu e, ilk defa benim kanalımda başka birinin sesi gel geldiği video yani.
on üç kişi, on dört kişi.
E, gerçekten ben bu videoyu bekliyordum. Yaman arkadaşım da dört gözle bekliyordu. Ben onun kanalının linkini açıklamalar kısmına bırakacağım, merak etmeyin. Ve Jungle Roll'a başlayalım.
Jungle çok iyi bir harita.
Yaman neredesin? Ben soldan gidiyorum. Kiara'yım ben.
E ben, ben senin önündekinim.
Aa, Avrupa, evet gördüm. <laughs> Sen benim önümdekisin, evet.
Ah be.
Evet, şu anda gidiyoruz. Yaman düştü Yaman.
Allah düştüm.
Evet, ben devam ediyorum. Tabii karşımızdakiler bot olduğu için biraz kolay. Aa, düştüğüm yere bakın.
Son anda mı?
Son anda düştüm, zıplayamadım. Yaman sen geçtin mi ilk şeyi?
Yo.
Aa, ben yine düştüm ya. Çok kasıyor internet. İkimiz de aynı internetten bağlanıyoruz çünkü. Ve hemen şuradan da devam edelim. Botlara bak ya, keçi sürüsü gibiler. <laughs> Hepsi bir anda sola atladı. Yaman sen neredesin?
Ah!
Hayır, düştüm.
Son anda düştüm.
Ben ben neredeyim?
Geçtim.
Ben görünmezim.
<laughs> Evet. Öyle bug oluyor. Bana da oldu biraz önce arkadaşlar. Ve ben kazanıma doğru gidiyorum.
Kazandın mı?
Kazandım.
Ben daha dönen şeydeyim. Geçemedim. Evet arkadaşlar, ne Aa, geçmişim dönen şeyi. Tamam. Da geçemeyeceğim muhtemelen.
Seni izliyorum şu an. K Z Y O sıfır yedi.
Ya
Hadi, hadi, hadi Kuzey, hadi Kuzey.
geçtim ve hayır. Arkadaşlar son anda geçtim. İnanılmaz. Ah, kolum ağrıdı basmaktan. Bir anda öyle bir yüklendim ki. Çok korktum ve geçtim.
Geçtik. Aa, yan yanayız.
Aa, ben en arkadayım, sağdayım.
Ben de yan yanayız.
Evet ve bekliyoruz. Ah, kolum ağrıyor ya. Öyle bastım ki.
Aa, ben buna çok iyiyim arkadaşlar. Kaçın benden.
Bu arada ikimiz de çapraz çaprazayız. Ben böyle bir yerde duruyorum.
Evet, geldi bomba.
Hiç bomba gelmiyor o tarafa.
Ben buradayım valla.
Allah. Bismillah.
Vallahi bak bu beni itiyor ha. Burada bir adam var, beni itiyor. Aa, nasılsın Yaman?
Hmm.
Geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Düştüm. Ya hayır ya, korkudan düştüm.
<laughs> Allah.
Ya böyle bir şey olmaz. Ben ayrıldım ya.
Hayır. Kazandım.
Zaten ayrıldım.
Kazandım.
Kazandın mı?
Evet.
Arkadaşlar şu anda Yaman'ı izliyoruz resmen. Evet ben yine oda kodu neydi ya?
Hay bir daha parti oluştur.
Ee, bir daha da.
Aa, ben bunda çok iyiyim arkadaşlar. Yine belirteyim.
Ve evet e, arkadaşlar ona şu anda honey drop geldi. Hani aşağı düşme haritası, üzerine deyince düşüyorsunuz. Ben bu haritada çok kötüyüm.
Botlar var arkadaşlar. Çok bot var.
Ve evet Yaman. Düşme Yaman.
Düşmem arkadaşlar.
Ben de size bildiriyorum.
Beni beğenin arkadaşlar.
Yaman, ay ben de Yaman'ın durumunu size şu anda bildiriyorum arkadaşlar.
Düşmeyeyim arkadaşlar.
Ve düştü son şeyde şu anda.
Allah. Allah. Arkadaşlar.
Son katta.
Arkadaşlar. Ölmem ben. Ölmem ben. Arkadaşlar ölmem.
Ve bir kişi de elenir. Şu anda bir ve bir atıyorlar biriyle.
Arkadaşlar.
Ve kazandı.
Yeah! Kazandım.
Yaman birinci. Evet videoda birinci oldu Yaman.
Oh yeah. Dın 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 dın.
Videoda birinci oldu.
Dın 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 dın. Yeah. Dın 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 dın.
Onun da dördüncü galibiyeti.
Dördüncüye kazandım arkadaşlar. Videoda
Ve helal olsun Yaman.
otuz kupa geldi arkadaşlar.
İkimizin de videosunda kazandı.
Yine bir parti oluşturalım. Partiye bağlanıyor. Partiye bağlanıyor.
Sen oluşturdun mu?
dört dört yüz yirmi yedi altmış sekiz.
Ha tamam. Ben de oluşturdum ama dur ben çıkayım bari.
dört yüz yirmi yedi altmış sekiz.
dört yüz yirmi yedi altmış sekiz hemen girelim. Ve bir dakika, o <laughs> kodu girmedim pardon. dört yüz yirmi yedi altmış sekiz. Hemen bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar bir günde hedefimiz beş kişi falan bir parti oluşturmak.
Ve ve geldi arkadaşlar. Ve oyuna girdik. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ve Stumble Guys'a en sevdiğiniz karakteri yoruma yazarsanız sevinirim. Ve ikimizin kanalına da abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen.
Woo. Unutmayın arkadaşlar.
Bize çok yardımcı olursunuz. Ve ne geliyor bakalım?
Ve ben beş yüz kupa beş yüz şeyde pardon arkadaşlar abonede yüzümü gösteriyorum.
Ve evet, en sevmediğim harita. <laughs> Mükemmel.
Benim en sevdiğim haritalardan biri. Çok kolay bir harita geliyor bana. Ama internet kastığı için azıcık zorlanabiliyorum arkadaşlar. Onun için çok kusura bakmayın.
Ben uçtum şu anda hemen.
Oh, Allah.
Sen aşağı düştün. Aa, sen geçmişsin bile.
Nereye?
Vay vay vay. Dönme şeylerine geçmişsin. Ben de geldim şimdi.
Evet.
Seni ben görüyorum ileride galiba. Düştün galiba.
Yo.
Aa, düşmemiş, gidiyor. Adam bak. <laughs> Yiyor.
Düştü.
Düştün mü? Aa, nasılsın? Aa!
İyi. Ay, düştü.
Hayır, hayır, düştüm. Ben de düştüm.
Ben yine kazandım.
Kazandın mı?
Hı hı.
Tamam, ben de kazandım. Kolaydı. Easy.
Easy good.
Arkadaşlar son videomu izlediyseniz oradaki <laughs> penguene gerçekten ben hala çok üzülüyorum.
Aa.
Yaman'a da hemen anlatalım. Ee, hani buzlama oyunu vardı ya, buz yeri.
Hı hı. Evet.
Onda sonda adam sağa doğru uçtu.
Ice
Yaman <laughs> videoda.
Hmm. Adam çok üzülmüştür ya.
Ben vallahi adama çok üzüldüm. Zaten videoyu izleyenler görmüştür.
Hadi arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz bir daha.
Ve ne geliyor? Güzel bir şey gelsin.
Kesin Jungle Rule gelecek. Aa gelmedi.
Yes! Rocket Rumble. Yaman hangi takımdasın bakacağız.
İnşallah aynı takımdayız.
Ben mavideyim.
Ben
Sen de mavidesin. Hatta yan yanayız. Ve seni biri patlattı.
ha?
<laughs>
Dız dızma dızma şit. Hadi dızma dızma şit. Pizza nine dızma şit.
Evet, mavi takım üç oldu. Karşı takım da üç oldu.
Çık.
Mavi takım ben şimdi dört yaptım.
Ben de beş yaptım.
beş oldu. Ve altı olduk.
altı oldu.
Şu an neler oluyor ya? Bombardıman yiyoruz resmen. Ben yine görüzme, görüzme, görünmezim. Evet. Konuşamayan Kuzey.
Görünmez.
Ben beni görmüyorlar galiba. Yok, görüyormuş bunlar. Galiba görüyorlar. Aha, patlattım. Alıyorum şu anda. Ve altı yaptım bizi. Şunlara Allah.
beş beş. Sıçtık arkadaşlar.
Hayır. Hayır. <laughs> Yaman küfür yok. Şunu alsanıza. Bunu niye almadınız?
Niye?
En baştakini alsanıza.
Allah.
altı dört de. Aslında oraya doğru ben istesem giderim en son doğru. Ya bu ne ya, adamlar bizim en baştaki şeyi alıyor.
Allah, kendimi patlattım. Tövbe tövbe.
Yamancım lütfen argı.
Gel
Şunu atacağım. Evet, aşağı attım.
Lan.
Çok güzel attım.
Lan. Tıkşın. Bu arada yedi dört.
yedi dört ama yine de ama yine de tedbirli olmak lazım.
yediyi ben yaptım. Ben boşuna bomba atıyorum ha.
Ben şuraya döneceğim.
<laughs>
Ya kim attı onu? Yaman <laughs> niye? Niye Yaman? dokuz üç oldu artık, buradan da kurtarmaları.
Oy!
Ya
Kendimi de patlattım, adamı da.
şu anda dokuz iki.
<laughs>
Oha! Yani yenmedik, ezdik bayağı bir.
Bak bak Kuzey, Kuzey, Kuzey bak.
<laughs> Oha! Burada kıyamet var. Ve arkadaşlar burayı da kazandık.
Dışarı.
Yaman'la finaldeyiz. İyi olan kazansın diyorum.
Uçsun.
Ve final rounduna doğru gidiyoruz.
İnşallah Kuzey kazanır arkadaşlar.
yedi kişi kalmış. sekiz kişi kalması gerekmiyor muydu?
Hayır. yedi ben, ben, ben diğer turda da yedi kaldı. Biraz önceki turda sekiz vardı.
Tamam, bakalım. Devam edelim.
on altıdan sekize düştü. Oradan da yedi.
İnşallah Laser Tracker gelir. Çok istiyorum o oyunu. Hadi ya da güzel bir şey gelsin.
Ben de çok iyiyim ondan.
Ve Jungle Row.
Jungle.
Hayır ya.
Yes lan. Kesin kazandım. Kazandım arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım.
Daha önce hiç sağdan gitmemiş biri olarak gidiyorum şu an sağdan. Ve tamam. Ben şimdi dönen yere girdim.
Ben de. KUSKUSPLAYZ benim önümde arkadaşlar. Acaba o mu kazanacak?
Ve ben birincisinden çıktım. İkincisine girdim şimdi.
Ben de. İkincisi çok kolay arkadaşlar.
Ben gidiyorum ama buradan zıplayamam ki ya.
Aa.
Evet. Ben şu anda birinci gidiyorum.
Arkadaşlar kesin Kuskus Plays kazanacağız.
Birinci mi olacağım?
İnşallah KUSKUSPLAYZ kazanacak.
Arkadaşlar iki kişi birinci bir videoda mı? Birinciyim ve birinciyim. Kazandım.
Helal olsun Kuskus Plays'e.
İkimiz de birinci olduk bir videoda. Gerçekten mutluyum.
Ben çok mutluyum. Bravo KUSKUSPLAYZ.
Arkadaşlar yani bir helal olsunuzu alırız yorumlarda. Bence gerçekten güzel.
Yine bir parti oluşturuyorum ben.
Yine mi oluşturuyorsun?
Allah.
Ee, ben videoyu kapatacağım. Ben Yaman'ın kanalından videoya devam edeceğim. Size görüşürüz diyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Başka videolarda görüşürüz. Ve bay bay.